Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Haziran ayında sevgili boğaları neler bekliyormuş. 7 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili boğalar. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Tatam! Kılıçların Prensi. Kılıçların Prensi de nedir? Bu dönem inanılmaz derecede meraklı olacağınız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda akıl enerjinizin ve manipülatif özelliklerinizin de çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Bu da ne demek oluyor? Eğer birine bir şey yaptırmak istiyorsanız bu dönem tam zamanı. Dil öğrenme. Özellikle yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız dil öğrenme yetinizin çok yüksek olacağı, yani öğrenme seviyenizin yüksek olacağı bir dönem başlamak için tam zamanı diyebiliriz sevgili boğalar için. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili boğalar için. Sevgili boğalar, ne zamandır da görmemiştim ha. Asaların sekizlisi. Asaların sekizlisi de nedir? Hızlı, çabuk hareket et, panik yapma der bu kart. Uçak yoluyla bir yere gidebilirsiniz. Tatil olabilir, işle alakalı veyahut arabayla bir yerden bir yere seyahati aynı zamanda sembolize eder bu kart. Süreç başladı der. Farkında olmadan olacak der istediklerin. Sen farkında olmadan zaten hayata geçecek der. Çabuk gelişmeleri sembolize eder bu dönem hayatınızdaki. Aynı zamanda da çabuk cevap alma, sorularınıza çabuk yanıt almayı sembolize eder. Yani şöyle atıyorum, iş başvurusunda bulunduğunuz diğer insanlardan daha çabuk cevap alabilirsiniz karşı taraftan. Veyahut ilişki konusunda birilerine yazdınız, çok çabuk bir geri dönüş alabilirsiniz. Hadi bakalım. Üçüncü kartımız. Üçüncü kartımız. Kupaların Prensi. Kupaların Prensi de nedir? Mutlu sürpriz. Bir takım mutlu sürprizlerle karşılaşabilirsin bu dönem sevgili boğa der bu kart. Aynı zamanda bir takım olayların içinden çıkamıyorsan birazcık konsantrasyonunu başka yöne ver. Ve daha sonra gelip o problemin üstesinden gel der bu kart. Aynı zamanda evdeki çocuğu da sembolize eder demiştik. Ne diyebiliriz? Öğretmeni eğer üstüne düşerse bu çocuğun der ki çok iyi şeyler yapabilir, çok iyi yerlere gelebilir bu çocuk hayatta der bu kart. İlişki konusuna gelecek olursak, Kılıçların Prensi'nden de bahsedeyim. Aldatma özellikleri had safhadadır. Dikkat. Bizden gençtir. Nadir de olsa bizimle yaşıt olabilir. Prensler de bizden gençtir. Bizimle nadir de olsa aynı yaşıt olabilirler. Ne diyebiliriz? Mutlu sürprizler yapmayı sever. Akıl enerjisi çok iyidir. İnanılmaz derecede gaslighting yapar. Manipüle etmeyi çok sever. Ondan sonra Tek olmayı sevmez ama birincisi ilişki konusunda olgunlaşmamıştır. İkincisi ana kuzusudur. Yaşadığınız iyi kötü her şeyi kesinlikle ve kesinlikle annesi de bilecektir. Ha, her ne olursa olsun ben gene de bu kişiyle beraber olmak istiyorum diyorsanız ilk adımı da sizin atmanız gerek sevgili boğalar. Çünkü hiçbir zaman ilk adımı atmaz. Çünkü içine kapanık ve utangaç bir kişidir bu kişi ve su grubudur. Yengeç, akrep, balık, kılıçların prensi de hava grubudur. İkizler, terazi, kova. Hadi bakalım. 3, 4. kartımız sevgili boğalar için. Sevgili boğalar, kılıçların onlusu. Nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Çoğu kişi korkar bu karttan. Çünkü nedir? Başarısızlık, çöküş, işten ayrılma vesaire gibi. Ama bakın yavaş yavaş gün doğmaya başlamış. Gece örtüsü çekiliyor. Yerini aydınlığa bırakıyor. Yani nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Yeni döngü. Döngü bitişini sembolize eder. Yani yeni bir döngüye başlayacağınızı sembolize eder. Yeni hayata başlamayı sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem yani hastanede bir takım özellikle iğne ile alakalı, yani bu güzellik işlemi olabilir, kan verme işlemi olabilir, akupunktur olabilir veyahut elektrikle fizyoterapi olabilir, iğneyle gibi gibi yani iğne içeren bir takım işlerle uğraşabileceğiniz bu şey de olabilir. Yani dişçiye gidersiniz, size şey yapar, anestezik iğne yapar. O da iğne yani sonuç itibariyle. Ve der ki sırtından bıçaklanma negatifte aynı zamanda da. Hadi bakalım 4, 5. 5. kartımız sevgili boğalar için tılsımların altılısı. Tılsımların altılısı da nedir? Yardım etme. Bu dönem bir takım insanlara yardım edebileceğinizi sembolize eder. Fakat eğer yardımı siz bekliyorsanız da der ki düşündüğünden çok daha fazlasını alacaksın der. Kredi almayı, mortgage, ipotek, bankadan yani bir takım paralar çekebileceğinizi, bu dönemde başvurabileceğinizi bu konulara sembolize eder. Ne diyebiliriz başka? Mirasla alakalı, ufak ölçekte mirasla alakalı bir takım işleriniz olabilir sevgili boğalar. Aynı zamanda da ilişki konusunda ise bu kart şeyi sembolize eder. Artık bu dönem bir tarafın bir taraftan daha güçlü ve domine olacağını sembolize eder. 3, 5. 6. kartımız sevgili boğalar için Sevgili boğalar, İmparatoriçe kartı Cuma günü ve doğuyu sembolize eder. Ne diyebiliriz o zaman? Cuma günlerine dikkat. İmparatoriçe nedir? Kar, bolluk, zevk. Eğer çocuk sahibi olmak istiyorsanız çalışmalar için tam zamanı, çünkü doğurganlığı sembolize eder aynı zamanda. Sevgili bayanlar için bu dönem kozmetoloji ile alakalı, güzellik, bakımla alakalı ekstra bir efor sarf edeceğiniz dönemi de sembolize eder. Ne diyebiliriz ekstradan? Özellikle sanat, moda, stilistlik ve tarımla uğraşan arkadaşlar için de ekstra iyi bir karttır. Sanat, moda, stilistlik, yaratıcılığı sembolize eder bu kart aynı zamanda ve bereketi sembolize eder. Yani tarım işiyle uğraşan arkadaşların hasatlarının çok daha verimli olacağı bir dönemi sembolize eder. 3-6. Evet sevgili boğalar için son kartımız. Hadi bakalım çekelim. Tatam, kılıçların kraliçesi. Kılıçların kraliçesi de nedir? Bu dönem bir takım yanlış anlaşılmalar olabilir hayatınızda. Bu yüzden de öfkeli olabilirsiniz. Fakat böyle bir patlama yaşamadan önce olayı bir araştırıp doğrusunu öğrenmenizde fayda var derim ben sizlere. Der ki içinde bir takım şeyler artık özgür kaldı sevgili boğa der bu dönemde. Fakat inanılmaz derecede açık sözlü olacağınız bir dönem. Yani acımasız derecede acımasız olacağınız bir dönem. Açık sözlü olacağınız bir dönem. O yüzden de sevdiklerinizi, açık sözlülüğünüzü birazcık kırabilirsiniz. O yüzden konuşmalarınızda yani tekrardan bir düşünmekte fayda var. Fakat duygusal açıdan inanılmaz güçlü olacağınız bir dönem. Çünkü bu kart aynı zamanda der ki kalbimin kırılmasına asla izin vermem. Evet sevgili boğalar, sizler için Haziran ayı tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay, özür diliyorum hafta değil, ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.